doksan dokuzda kaza olduğunda aynen köşede esnafım, bakkalım. Kaza olduğu an evde iki buçukta duyduk, iki buçuk üçe doğru hemen koşup geldik köşeye. Ve baktık ki apartman olduğu gibi çökmüş. Üstteki arkadaşlarımız vardı. Yeni mahalle muhtarı vardı. Muzaffer Taşyürek, Allah rahmet eylesin, o vefat etti. Bugün çok telaşlı, çok bir şeyler gördük. İnsan üzüldü tabii. Apartman tuz buz olup da yere kadar indi. Yani en üst katta da bir aileyi olduğu gibi sağ çıktı işte. O, onun yanındaki aile de yeni mahalle muhtarıydı Muzaffer Taşyürek, o vefat etti zavallı. O zaman olayın şeyindeydik, şokundaydık. Tabii trafik de bizim bu ana cadde burada kesildi. Bu köşeden tekrar trafik devam etti. Belediye başkanları anında geldi. O zamanki belediye başkanları. Her şey şey yaptı, oldu artık ama tabii ölenler kaldı içinde. Onları kurtarmaya çalıştık. Unutamadığımız tesadüf kurtulan da var. Tesadüf ölen de var. Onun için onlara çok üzüldük.
O anki bir şey bir felaketti. Her taraf toz dumandı. Her taraf bir tarafa yayılmıştı. Yani tam onun tam karşısında oturuyordum ben. Yani hemen hemen ilk gelenlerden biz vardık orada. Hatta caddenin karşı tarafına şey çatısı şey yapmıştı. Çatısı uçmuştu. Oradan bir arkadaşı çıkartmıştık o zaman. Ondan sonra zaten şey güvenlik ekipleri falan geldi. Ondan sonra biz şey ayrıldık oradan. Onlar devam ettiler kurtarmaya, şey yapmaya. Ama çığlıkları, şeyleri falan her şeyi duymuştuk biz. Ya zaten unutulacak gibi bir şey değil o. Her zaman aklımızda, her zaman görüyoruz. Her zaman buralardan geçtiğimizden dolayı hep aklımızda.
Lütfen bırakın şunu ya. Çalışın adamları ya. Çık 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 bırak oradan ya. Beyler sonra beraber geri çekiyorsun. Beyler lütfen. Ya bir dakika be. Bir susun. Lütfen başka yer var mı? Lütfen dayı lütfen. Ya başka yerim var mı? Tamam gel. Kolu kırar. Kolları destek yapamaz mıyız? Kaldıramıyorum. Bir dakika. Sağlıklı kimse yok mu? Ya bir dakika. Zaten buradan adam çıkartacağız ya. Şurayı boşalt. Şurayı bir boşalt. Geliyorum. Bir dakika. Hadi geçmiş olsun.
Dostlar.